Bu dünya tarihinin en ölümcül otel yangınlarından biri. Sabaha karşı saat 3'te çıkan yangın kısa sürede tüm oteli sardı. Yangın otelin dördüncü katında çıktı ve hızla yayıldı. Otelde 238 kişi kalıyordu. Gün ilerledikçe felaketin boyutları tüm ülkeyi yasa boğdu. Şu ana kadar 66 kişi yaşamını yitirdi, 51 yaralı var. Tatil rezervasyon sitelerine göre otelin gecelik ücreti tek kişi 35 ile 40 bin Türk lirası arasında. Peki sorumluları kim? Tesadüfen yaşıyoruz. Bir bakan düşünün, yetki veren yasaları bilmiyor. Turizm Bakanı Ersoy Otelci Bakan düzenli denetimlerin itfaiye tarafından yapılması gerekiyor diyor. Oysa bu yetki itfaiyeden iktidar marifetiyle 2012'de alınmış. Sırf bu yüzden birçok belediye itfaiyede oluşturulan kontrol ekiplerini dağıtmak zorunda kalmış. Kapısında Turizm Bakanlığı yazan otellerin denetiminin kime ait bulunamayacak. Yas süreci siyasallaşacak. Herkes birbirini suçlayacak ama suçlu olmayacak.